Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ali ve sahbihi ve sellem ecmain. Ashaba saygı ile ilgili hadis-i şeriflere devam ediyoruz. Buhari'den, Müslim'den, Ebu Davud'dan, Tirmizi'den nakledilen hadis-i şerifte Kenzül İrfan Şerhi kitabından Peygamberimiz Efendimiz buyuruyor ki, ashabıma sövene Allah Teala lanet etsin. Rabbimiz ashab efendilerimizle bizleri haşreylesin. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kıymetleriydiler. Sahabe-i güzin efendilerimiz de kendilerinden çok onu sevdiler. Bir gün Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ömer radıyallahu anh'a, ya Ömer, beni ne kadar seviyorsun diye sordular. Nefsimden sonra en çok seni seviyorum ya Resulullah diye cevap veren Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e, olmadı ya Ömer, beni nefsinden de çok sevmedikçe imanın kemale ermez buyurdular. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh, ya Resulallah, o zaman ben de sizi nefsimden de çok seviyorum diye düzeltti. Onların kendi aralarındaki muhabbetleri de çok fazlaydı. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız hadis-i şerifine göre bir kimse hiç olmazsa bir kişiyi canı kadar severse ancak imanı kemale erecektir. Rabbimiz nasip buyursun inşallah. Hadis-i şerifin devamında, ben size birbirinizi sevdirecek bir şeyi haber vereyim mi? Aranızda selamı yayınız buyuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diğer bir hadis-i şeriflerinde de hediyeleşiniz, birbirinizi seversiniz buyurarak muhabbetin artmasının yolunu da bildirmişlerdir. Bugün selamun aleyküm diye selam vermek cihattır. Çünkü her yerde verilememektedir. Bir kimseden hediye alır da daha kıymetlisiyle karşılık verirsek muhabbet ziyadelenecektir. Nefsim yet-i kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki siz birbirinize merhamet etmedikçe cennete giremezsiniz hadis-i şerifiyle de muhabbeti merhametin tamamladığı ifade edilmektedir. Bizim namazımızın ve diğer ibadetlerimizin makbul olması ve kabul edilebilmesi ancak muhabbet ve merhametle mümkün olacaktır. Böylece rahmet ve bereket artacak, sorunlar tek tek çözülecektir. Bugün memleketimizde var olan bir takım sorunlar ve olumsuzluklar muhabbet ve merhamet tahakkuk ederse ilahi rahmete vesile olacağından kendiliğinden son bulacaktır. Kendimizden çok etrafımızdakileri düşünürsek muhabbet tahakkuk eder. Ashab Efendilerimiz, Ya Resulallah, biz birbirimizi seviyoruz ya dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ben size aranızdaki muhabbeti kastetmiyorum. Bütün mahlukata olan muhabbet ve merhameti kastediyorum buyurdular. Osmanlı dedelerimiz de İspanya'da Yahudilere zulüm yapılınca İstanbul'a getirmişler. Öte yandan yaralı leylekleri de vakıflar vasıtasıyla tedavi etmişlerdi. Biz de Ashab Efendilerimize muhabbet ve merhametle yaklaşarak onları çocuklarımıza da sevdirmeliyiz. Bazı bozuk fırkalar gibi ashaba sövülürse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bedduası tahakkuk edecek ve iki yakamız bir araya gelmeyerek Dünyamız ve ahiretimizde perişan olacaktır. Rabbimiz ashab-ı güzin efendilerimizi çok severek onların şefaatlerine bizleri kavuştursun inşallah. Amin. Çünkü onlar radıyallahu anhum ümmetin en hayırlıları idiler. Diğer bu konudaki hadis-i şerifte Beyhaki'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ashabıma söven kimseye Allah Teala melaike ve insanlar lanet etsin. Ashab-ı Resul çok kıymetli oldukları için bu dehşetli ifade kullanılmıştır. Çok şiddetli bir bedduadır. Bir rahmet peygamberi olan Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle buyurmuşlar. Demek ki ashabı o kadar kıymetli ve önemli. Bugün ehl-i sünnet vel cemaat ashaba kıymet veriyor. Ashab efendilerimiz için Hazreti Resul Efendimiz çok çok kıymetliydiler. İbn Mesud radıyallahu anh Bedir'de Ebu Cehil yaralı halde bulunca İslam'a davet etti. Ebu Cehil sesli Kur'an ok- Kerim okuyor diye İbn Mesud radıyallahu anh'ın kulağını bir tokatta patlatmıştı. İbn Mesud radıyallahu anh onun tepesindeyken savaşı sordu ve mağlup olduklarını anlayınca çok üzüldü. Boynum önemli değil dedi. Küfründe samimiydi. Cehennemin en aşağı çukuruna yuvarlandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bin canları da olsa onları da verecek muhabbete sahip olan Eshab Efendilerimiz için Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ümmetimin en hayırlıları eshabımdır. Sonra tabi'in yani ashabı görenler. Sonra teb'ey tabi'indir yani tabi'ini görenler. Hadis-i şerifini irat buyurup onları ve sonraki nesillerini övmüşlerdir. Bu nedenle ashaba dil uzatanlara Allah Teala bütün meleke ve bütün insanlara lanet etsin hadis-i şerifiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onları yüceltmişler ve kıyamete kadar bütün ümmeti ikaz etmişlerdir. <clears throat> Ehl-i sünnetin dışındaki Müslümanların çoğu bugün eshabın bazılarına sövmeye devam etmekteler. Rabbimiz şu ihsan etsin inşallah. Amr bin As radıyallahu anh Medine devrinde Müslüman olmuş ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i vefatından sonra tarif etmesi istendiğinde onun mübarek yüzüne doya doya bakamadım. Onu nasıl tarif edeyim ki demişlerdir. Hele Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e olan muhabbeti ise tarifsiz idi. Rabbimiz bizlere de Resulullah Efendimizin muhabbetini ve aşkını nasip etsin. Gönlümüzden dünya muhabbetini vere vere çıkarabilmeyi, zatının ve Resulünün muhabbetiyle gönüllerimizi doldurmayı lütfeylesin. Amin. Bu konudaki diğer bir hadis-i şerifte Ebu Naim'dan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz ümmetimin en şerlisi ashabıma dil uzatmaya cüret edenlerdir. Cüret etmek, dil uzatmak, aleyhlerinde bulunmak, sövmek manasına kullanılmıştır. Şia üç grup ve otuz iki fırkadır. Birinci grup Hazreti Ali Keremallahu Vecihi diğer ashabtan üstün tutar. İkinci grup Hazreti Ali Keremallahu Vecihi haricindeki diğer ashaba dil uzatırlar. Üçüncü grupta haşa Hazreti Ali Keremallahu Vecihi'ye ilahlık isnat edenler olup Yahudi Abdullah İbni Sebe münafıkının oyunları ve beyin yıkamalarıyla ortaya çıkmıştır. Bunlar da ehl-i sünnet yolu terk edilmiş ve Hazreti Resul Efendimiz'e uyma, sünnetlere yaşama kalmamıştır. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anhuma efendilerimize yapılan eziyetleri öne çıkarıp insanları etkilemeye çalıştılar. Hazreti Ali keremallahu veçhe yüceltip diğer ashabı ikinci dereceye düşürdüler. Caferiler ehl-i sünnete ibadet yönünden en yakın oldukları halde diğer ashab efendilerimizi sevmezler. Bizler de ashabı sevmez ve söz söyletmeme hususunda çok hassas olmalıyız. Çünkü onlar radıyallahu anhum ecmain Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin göz bebekleriydiler. Bu nedenle Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hadis-i şerifi irat buyurmuşlar ve bütün ashab efendilerimiz için geçerli kılmışlardır. Tarihte kalan olayların yorumunu biz yapamayız. Yapmaya kalkarsak imanımız zedelenir. Ashab efendilerimiz mübarektir ve hepsine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz verdiği değeri vermemiz lazımdır. Önce dört halife, aşere-i mübeşşere yani cennetle müjdelenen on ashab-ı güzin, sonra da sırasıyla Eshab-ı Bedir, Eshab-ı Uhud, Eshab-ı Hendek ve diğerleri. Rabbimiz onların hepsinden razı olsun radıyallahu anhum ecmaîn ve onlara göstereceğimiz muhabbet nedeniyle şefaatlerine nail olalım inşallah. Amin.